2. sezon 13. bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, öncelikle bir saniye bir uyumak istiyorum. Arkadaşlar bu bölüm tarlaları otomatikleştireceğiz. Neden diye sormayın. Neden olmaz. Bıktım o tarlalar teker teker toplamaktan. Delireceğim ya. Tek tek topla kır, topla kır, topla geri kır, topla kır geri koy. Artık sadece ekmek için uğraşacağım hadi. Oturun lan siz de. Ato başı ato var. Otur. Sen de otur. Sen de otur. Tabii oturun. Gelin buraya. Oturun siz de küçümenler. Otur sen de otur. Sen de otur. Var mı başka? Sen de otur. Sen de otur. Kaç kişisiniz oğlum? Hala ayakta olan birkaç var. <clears throat> Oturun oturun oturun. Rahat. Çökün buraya. Hadi ben gidelim. Seri bir şekilde tarlaları otomatikleştirelim. Bakayım olan yok. Okey. Bunun için öncelikle benim envanterimin bir ırzına geçildi. Envanterime bir ayar çekeyim. Ki zor bir şey değil. Sonra direkt makineleri yapmaya başlarım. Zaten o kadar zor bir şey değil ya. Gayet kolay. Ulan Yunus, güya düzenlediydin burayı var ya. Dayakçısını. Demirler lazım olacak, dursun. Şimdi bize bir araba bırakıcı mı dağıtıcı mı neyse işte ondan lazım. Harbiden bayağı lazım ondan. Uy. Bir daha şunla bayağı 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 lazım. Ama öncelikle ne yapacağız? Tabii ki neydi onun ismi? Ortası yuvarlak olan neydi? Dağıtıcı mıydı? Aynen dağıtıcı. Taş ve redstone gerekiyor. Okey. İkisi de var. Daha ok biraz sıkıntı yapabilir. Taş ve redstone. Okey.
Bayağı bir redstone lazım. Şimdi agası. Dağıtıcı için şu an her şeyimiz var ama yay biraz sıkıntı yapacak. Yay. Yay için çubuk lazım. Ve ip lazım. İyi, ipimiz varmış o. Çubuk ve ip. Ya benim yayım yok. Dağıtıcı için yay yapıyorum var ya. Çubuk. Arkadaşlar bugün iki video attım çünkü bayram video atamayacağım malum. Bari şimdiden atayım dedim. Yetmez. Daha fazla yay lazım. Şimdilik sadece <clears throat> 3 tarlanın ikisini ayarlasam bu sistemi yeterli. Dur bakayım bir. Eni ne kadar bunun? Şuradan saysak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 19, 20, 38. Çüş. 38 tane yay nedir ya? Nedir değil nedir? Evet, 38 tane. İflas edeceğim yiyeyim ben. Ay demir boşa gitti neyse. Bu niye yapamıyorum? Yaylarım var. Taş yok. Tabii canım zaten bir işimde düzgün gitse vallahi şaşıracağım ya. Taş. Ha bildiğin kırık taş. Ha. Güzel. Yeter herhalde. 38 tane mi ne lazım? Yani daha yan kaç demiştim? 38 herhalde.
Şimdi yay yapmaya devam. İp biterse yanar. 19. 19 odun bitti. Sabır. Hiç mi çubuk yok ya? Dur, huni lazım. Ben buradan da bir tane çıktı. Bana o çubuk lazım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Biraz odun kasayım. Çabucak şu farmı ayarlıyorum, sonra çekip gideceğim ben. <clears throat> Zaten ekip craft'ı ertelemem gerektiği için sinirliyim. Çok güzel seri olacak ama. Ve inanıyorum. <clears throat> Hem bu seride fazla troll murol yapmadım. O seride var ya, trollün içinden geçeceğim. Ya benim takım belli zaten. Üçerden arkadaşlar bu arada normalde dörderden yapacaktım takımları. Üçerden yapmaya karar verdim. Yani şu an ama yine de gelmek isteyen olsa yine dördere çıkartabilirim. Şu an iki kişilik belki yerimiz var. Belki, belli olmaz. <coughs> Adamları buldum, ayarladım ben zaten. Yeterli. Bunun da otofarmını yapsak güzel olacaktı. Bunun otofarmı zahmetli. Yiyecek de yiyecek. Çubuk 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 çubuk. Şöyle yay mı yok Allah aşkına, delireceğim. Yay için ne lazım? İp, ipten bitti ya. O pistek ip gitti. 20 tane yapmışız gerçi. İyi mi? Vallahi ip kasmaktan nefret ederim. Boşuna kılıç harcıyor. 21, 18 tane yapsam yeterli. 2, 3. Envanter oldu.
Ya, yine mi taş bitti ya? Bu taş niye bu kadar çabuk bitiyor? Taş bitmesin ya. 21 tanesi hazır zaten. 38 lazım ha. Ki işlemi doğru yaptıysam. Gideyim açık taş kasım, yapacak bir şey yok. Lan buraya hangi enayi 5 para etmez gerizekalı açtı? Ulan Emre. Seni ayrı trollüne ayrı diyeceğim var ya. Ahem. Bu ne be? Enes ne yapmış ya buraya? Lan it, sen beni mi keseceksin? İp kaynağı ya. Gelmiş ip kaynağı bana burada şekil yap. Şöyle bir stek kasayım yeterli. Ama önce bir uyuyayım. Ula bitti. Hadi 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 hadi. Demir farm çalışıyor mu? Ben bir kere demir golem spawnladığını görmem de neyse. Emre senin ben gelmişini geçmişini. Oğlum niye sıçıyor bu map'in ağzına var ya. Taş eksik değil mi? Allah be. Umarım huni içinde taş istemez yani. Pislik yeter de artar dur.
Ne kazıyorum oğlum? Neyse. Güzel, bir siteye bayağı yaklaştım. 38 tane yeterliydi. Güzel. Bakalım ne kadar edecek. O ses ne be? Kaldı 8 tane. Son 6 tane kaldı. 64 tane daha kasım yeter. Yetsin ama iyi sıktı ha. Lan ödümü korkuttun lanet olası yaratık. Beleş ip kaynağı seni. Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar bu arada. Tamam, yarın Cuma Arefe. Yok. Bugün Perşembe mi? Aynen, yarın Arefe. Ertesi bayram. Mesajlarınız geliyor mu? En ufak fikrim yok. Yetsin artık, vallahi sıktı ha. Bu ne ya? Daha huni yapacağım bir araba. 34, 35, 36, 37, 39, 40.
Şöyle 38. 38. Tamam. Şimdi huni yapacağım. Huni için sandık. Aa, yine odun kasacağım hadi. <clears throat> Huni için sandık lazım. 38 tane de huni yapacağım. İyi geç. 64 tane odun çıktı. 38 sandık lazım. 38 huni için. 8 tane sandık. 64 odundan 8 sandık mı çıkıyor Allah aşkına ya? 9. Hayır, 6 tane yapalım şimdi. Yok mu yedekte filan huni ya? Demirlerin ağzına eder bu kadar huni var ya. Lan demir bloklar nerede? Emre ben senin Allah belanı versin. Vallahi Allah belanı versin. Kodumun içi. Nereye gitti lan? En az 300 tek demir blok var lan burada. Emre ben senin gelmişini geçmişini seveyim var ya. Ben senin gelmişini geçmişini, doğduğun, doğacağın, yaptığın, yapacağın şey. Seni bir daha bu serverda alan demir daha. Ulan Emre ben senin ebeni seni de, trollünü de, sinirini de, elmas setini de sövdürmezsin. Sövdürüyorum var ya. Yani işi sikeyim Emre. Demir blokları yok. Emre'sin elmasları yok. Ona geçtim bir de kurtlarına saldırmaya. Yok baba alırsın sen görürsün. Hiç. Bir tane otomatikleştim idare eder şimdilik. 7 tane huniyle niye otomatikleştiriyorsam ben de. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 19 huni. Sabır Emre, sabır. Emre yüzünden yapamıyorum yine bir halt. Sen bir daha bu server'a alanı sen görürsün Emre. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ya o Emre'yi ben soracağım ama bekleyin.